Evet arkadaşlar, e, L G S liselere giriş sınavına hazırlanan arkadaşlar için çarpanlar ve katlar konusunun, e, her kaynakta bulunmasa da zor kaynaklarda bulunan bu sorusundan çözmek istiyorum bugün. E, diyor ki bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerden birini tercih edecektir. Şimdi A ve B marka burada görmüş olduğunuz, e, gübreler var ve toplamda arkadaşlar şöyle yapalım. Burada A gübresinin yüzde ellisi, pardon yüzde yirmisi azotmuş. Burada da elli kiloluk yine B torbasında yüzde kırk dördü azotmuş. Tamam. Diyor ki hangi markayı, bu çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağının ihtiyacı olan azot miktarının tamamının karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin T L'den az ödüyor. Buna göre, e, diğer markayı tercih etseydi kaç T L daha fazla öderdi? Şimdi bakın arkadaşlar, toprağının azot mi-, azot ihtiyacını belirliyor. Bu kilit noktamız arkadaşlar, bu azot miktarı olacak. Şimdi bakın birinci aşamamız şu olacak. Bir kere bu elli kiloluk iki tane farklı torbam var, gü-, gübrem var. Bu gübrelerdeki azot miktarını bulalım beraber. Şimdi birinci aşamamız şöyle olsun. Şu kalemin boyunu ben biraz daha küçülteyim. Hı. Birinci aşamamız şu olsun arkadaşlar. Ee, bu A gübresinin içindeki azot miktarını bulayım. ellinin yüzde yirmisi kadarmış arkadaşlar. Şu sıfır böyle gitti. Bu sıfır da böyle gitti. beş kere iki on kilogram azot varmış bunun içinde. on kilogram yazalım şöyle. Peki diğerine bakalım. Bunun da yüzde kırk dördü arkadaşlar azotmuş. Yine elli kilo. yüzde kırk dördüydü. yüzde kırk dördünü aldım bunun. Şu sıfır böyle gitti. beş ile eğer kırk dördü çarparsak arkadaşlar yir-, e, iki yüz yirmi yapar. iki yüz yirmi bölü on oldu. Bu da arkadaşlar yirmi iki kilo yaptı. Yani bunun içinde de değerli arkadaşlar yirmi iki kilogram azot var. on kilogram bunda var. yirmi iki kilogram da B gübresinde azot var. Şimdi bu sorunun bence en önemli, e, ve kilit noktası şu cümle arkadaşlar. Diyor ki Hangisini, hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarını tam olarak karşılıyormuş. Şimdi arkadaşlar ben on kilodan da alsam, yirmi iki kilodan da alsam, yani bu iki farklı, e, gübreden de alsam azot miktarım karşılanıyormuş. Yani demek ki benim azot miktarım arkadaşlar on ve yirmi ikinin ortak katı olan bir sayıda. Burada arkadaşlar bakın ortak katı olan cümlesi, kelimesi geçti. Burada arkadaşlar ne yapacağız? on ile yirmi ikinin ikinci aşamada arkadaşlar, ikinci aşamada yine bakın kilit noktamız azot, azot miktarlarının on ile yirmi dördün ekokunu alacağız. Nasıl alıyorduk ekoku? ikiye böldüm on iki, beş. ikiye böldüm, pardon on iki ile yirmi, on ile yirmi iki idi azot miktarları, bakın yanlış yazdım. ikiye böldüm beş, on bir, beşe böldüm bir, on bir, on bire böldüm bir, bir. O zaman arkadaşlar on ile yirmi ikinin ekoku, buradaki tüm sayıları çarpıyordum. iki kere beş on. on ile on biri çarptım, yüz on kilo. Bana yüz on kilogram azot lazımmış en az arkadaşlar. Tabi bunun katları da olabilir. iki yüz yirmi, üç yüz otuz gibi. Daha sonra şöyle yapalım. Bana yüz on kilogram azot lazım. Fakat değerli arkadaşlar A gübresinde bir pakette on kilogram var. Üçüncü aşamamız da şu olsun. Bana toplamda yüz on kilo lazım azot. Fakat A torbasının, A gübresinin bir paketinde on kilogram var. O zaman ben yüz onu ona bölersem on bir paket A gübresinden lazım. Ve bakın A gübresinin fiyatı da yetmiş T L'ydi arkadaşlar. on bir çarpı yetmişten yedi yüz yetmiş T L oldu. Peki bana yine yüz on kilogram lazım ve B gübresinin bir, bir paketinde de yirmi iki kilogram var. Kaç paket almam lazım? Onu nasıl bulacağım? yüz on bölü yirmi ikiden arkadaşlar beş paket B torbasından, B gübresinden alacağım. Peki B gübresinin fiyatı neydi? Bakın yüz altmış T L. beş çarpı yüz altmıştan sekiz yüz T L'de buna verecekmişim. Yani birine yedi yüz yetmiş T L, birine sekiz yüz T L. Bu arada bakın şurada şöyle bir cümle var. Ben onu okudum mu bilmiyorum. Çiftçi aldığı gübre için bin T L'den daha az ödüyor. Yani yedi yüz yetmiş ve sekiz yüz bunu sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bir gübreden toplamda yedi yüz yetmiş T L ödeyecek. Diğerine sekiz yüz T L. Siz şimdi bir markete gittiniz, yedi yüz T L'lik gübre var. Bir de sekiz yüz T L'lik gübre var. Şimdi bu çiftçi daha az ödeme yapabilmek için diyor arkadaşlar. Daha az ödeme yapabilmek için, bu arada şu yedi yüz yetmiş T L'ydi. yedi yüz yetmiş T L. Daha az, daha az ödeme yapacağı için Bunu tercih eder değil mi arkadaşlar? yedi yüz yetmiş T L'yi tercih eder. Peki soru da şuydu. Eğer diğerini tercih etseydi kaç para fazla öderdi? Ne kadar fazla öderdi? Yani ben sekiz yüzü eğer seçseydim otuz T L fazla ödemiş olurdum arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.